Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Cengiz Şimşek, Gaziantep'li sanayicilerin, enerji yükünün hafifletilmesi ve yeşil bir O S B için yerli ve yenilenebilir enerji kaynaklarına yöneldiklerini söyledi. Başkan Cengiz Şimşek, günümüzde enerjinin stratejik yatırımlar arasında yer aldığını belirterek, enerji, sadece sanayiciler için değil, tüm devletler için de önemli ve öncelikli konular arasında yer almaktadır. Hatta uluslararası ilişkilere büyük ölçüde enerji politikaları yön vermektedir. Bu nedenle on altıncı Güneş Enerji Kongresi ve Fuarı'nın şehrimizde yapılıyor olması biz sanayiciler için büyük önem taşımaktadır dedi. Gündem Gaziantep Haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Uh, uh, uh. Hey, True, bet that up for the track. We gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Ha ha.